Merhaba dostlarım ben Furkan. Uzun bir zamanın ardından TCG videoları çekmeye geri dönmeye karar verdim. Ve uzun bir sürenin ardından ilk videomun da İstanbul Card Game olmasına karar verdim. Bakalım şimdi İstanbul Card Game'e gireceğiz ve neler yaptık, neler çektik, eee, neler aldık. Bunları göreceksiniz. Uzatmadan videoya başlayalım.
Benim görüntüyü veririm.
Bu saatten sonra ne fark eder ya?
Random Mythos. Ah be abi.
Ah be, ah be abi.
Abi bence Lorcana bir şey diyeceğim.
Ucundan dokun, ucundan bir dokun.
Bence Lorcana pek kalmadı zaten. Yani istese veremezler.
Abi şimdi şuraları ata- açacağız.
Evet.
Samet Bey ne aldınız?
Ha şu bunun vloguna vlogception yapalım.
Video, video section, vlog session.
Benim ön kameradan.
Abi Efekan'dan alırsın görüntüleri ne almışım? Efekan atar sana.
Şu an şu Cynthia'nın setini açacağım.
Ee, şöyle promo packlerimizi takdim edeyim.
Kendine koyabiliriz.
Hanımefendi.
Ha size po- size Pokemon verdiler.
Böyle aldım.
Teşekkürler bebeğim.
Bu kamera nasıl böyle uçamıyor. Bu telefonu özel.
Çantamda ne varım devam tabii. Şeyleri göstermiş miydim videoda?
Göz hiçbir şey göstermedik ama videoyu açınca utandın
Bunları,
Kanka biraz viz-
kapattın.
hayır bunları göstermedim videoda.
Ha bunları gösterdim.
video section dönüyor burada abi.
Gösterdim işte. Daha anca açıyoruz ya. Gösteriyoruz işte. Bunlar da Evgeni Batu'nun Disney çizimleri.
Bu adam bir sürü field center almış ya.
Ve bu takip edebilirsiniz.
Oğlum Pokemon'dan hiçbir şey çıkartamadım ya.
SS alır okutursunuz.
Evet.
Bakayım lan ben de bakayım merak ettim.
Kanka yere düşürdüm kart.
Cidden Samet'in bugün yaptığı sanata yatırım.
Burada Ursula var.
Bunlar direkt el çizimi değil mi? Baskı değil.
Tabii tabii kendi çizimi.
Çok iyi.
Adamın kendi çizimi.
Oha SIR çıkarttım.
Simba.
Ne oluyor lan?
SIR.
Simba var.
Hop.
Bu güzelmiş.
Oo güzel. Tebrikler. Stitch.
Field Center.
Tabii.
Hangi karakter ya?
Bu çok iyiymiş lan.
Which character is this?
Güzel çizimler abi.
Ee, kanka sek- seç- se- ikinci second generation main character.
Arayı verelim. Hanımefendiye. Buyurun.
Teşekkürler.
Ne aldın?
El çizimi. Handmade.
Oğlum siz bunları nereden aldınız ya?
Sketch art. Kardeşim gezseydin görürdün nereden aldık ya.
Lemon Card'ın bir tık ilerisindeydi.
Diğer köşede.
Kanka,
Dişli açtığını kaçırdık ya.
Diğer çaprazda. Diğer
İlerisinde
kanka ben dişle açıyorum.
çaprazda.
Get, Gedson çıkarırsan takip, talibim.
Birisi kaydetsin.
Gedson'la talibim.
Kanka Beşiktaşlı ama hiç kimseyi tanımıyorum. En önemli paket.
Ben ben bütün Gedson'ları topluyorum.
Her türlü Gedson toplanır.
Başka kimi alırım?
Bebeğim buyur.
Gedson alırım ya. Gedson dışı.
Öf.
Onlar yamuktu zaten ya.
Oğlum imzalı lan.
İmzalı lan bu. Ne oluyor?
Semih Kılıçay'ın imzalı kartı.
Kılıçsoy.
Kılıçsoy.
Kanka o talibiz.
Oha ben ben alırım bunu.
Kanka imzalı
Hemen talibim.
Ben alırım bunu. Ben alırım bunu.
imzalıyı vermem lan imzalı bende kalsın.
Ne imzalı lan o? Çok ilginç.
Ben alırım bunu.
O çok iyi.
Her hepsinde bir kart imzalıdır belki de.
Aa olabilir. Hiç paketin açılırken görmedim de.
Evet evet.
Semih Kılıçsoy çok iyi ya.
Tamam
Bunları ciddi ciddi
Oo Muçi
ben bunu aldım ya.
toplayan
var orada.
Ben bunu aldım.
var mı?
Beşiktaşlı değilim ama Semih Kılıçsoy'u alırım bu arada.
Sallan şunu.
Abi Muçi'yi göstersene bir orada.
Gel takaslayalım.
Muçi'ye gel.
Tam takasın.
You're a fan?
Aa Masuaku'da mı var lan?
Arthur Masuaku var.
Kanka Masuaku'ya talibim.
Emir Topçu.
Bunları ciddi ciddi
El Musrati.
Emirhan ben şu an
toplayan var mı?
Göktuğ Baytekin.
toplayacağım bak.
Arda Berk.
Çok ilginç.
Oğlum çok iyi paket lan.
Ers Ciro.
Ersin var. Tayyip amına koyacağım ha.
Ernest Muçi. Onur Bulut.
Oha.
E Emrecan Tezin. Jean Onana.
Abi bütün mi- bir şey değil mi? Beşiktaş'taki tüm troll adamlar çıktı pakette.
Onanna da var.
Onana Seymen.
Bütün, gerçekten bütün troll adamları mı
Onan.
Abi Beşiktaş'ın tüm troll adamları çıktı paketten.
çekmişim?
Ben bütün pakete talibim.
<laughs> Kalsın abi.
Abi Semih Kılıçsoy'u alabilir miyiz?
Yok abi kalsın.
The football team?
Abi sen istediklerini seç ben kalanı istiyorum ya. Vallahi talibim.
Hepsi kalsın abi. Bütün troll adamlar buradaysa benim.
Sen Beşiktaşlı mıydın bu arada?
Evet oğlum o yüzden istiyorum.
Oğlum troll olduğunu bile bilmiyorsun ya. Ben odama asacağım asacağım yapıştıracağım duvarıma.
Oğlum Beşiktaşlıyım. Abi dur Magic peki.
Odamda bir Masuaku, sırıtan Masuaku resmi.
Benim de aldığım single'lar bu arada bu.
Aa güzel slapler. Şunu alacaktım.
Aa bunlar çok iyi lan.
Şunu alacaktım.
Çok ucuz lan.
Bu çok iyi.
Korece diye al Korece diye almadım.
Evet Korece olsun.
İbi.
Kanka İngilizcesi 100 dolar çünkü.
İbi.
English one is 100 dollar for this but it's 20 dollar.
İbi. İbi. İbi yazıyor değil mi? İbi.
Easy.
İbi.
Hmm.
Masada her dil bilen var.
E B.
Çince var. E, Korece
E B.
Ben okum ben Korece ve Japonca okuyorum sadece.
var.
Bilmiyorum. O dilleri bilmiyorum.
Ya oğlum ben mi beceriksizim?
Takson.
Eski.
O Magic paketi hop.
Bak arkadaşlar di- dişimle açıyorum paketi.
Ben anlamadım.
Hiç umurumda değil. Monk.
Öyle lastiğe zarar verirsin kardeşim.
Magic hiçbirimiz anlamıyoruz o sırada.
Çok iyi lan. Öf bak bu oynanır ha.
Bakıyorum şu an. Şu an bakıyorum.
Playable.
Oğlum bu arada aldığım structure şeyde değilse arabada değilse büyük sıçış var.
Satarsın.
Hiçbir şey olmaz.
Büyüyünce geçer kardeşim.
Arkadaşlar Legendary bile çıkmadı yani bok gibi bir paket.
Legendary bile. <laughs> Furkan'ın oyunlardaki şansı Legendary bile.
Kardeşim Furkan Gür olmak başkadır.
Evet, şimdi çıkaralım masaya koyalım önce ürünleri. Önce şu şeyi koyalım.
Aa, sen konuşana kadar adam blister açmaya başladı.
Bana Sus blister açacağım.
Buradan
Aa bunları şeyden mi aldın?
eee Kobe Sen Kobe Sencho'ya selamlar.
Chobi Sencho.
Kobe Chobi diye mi okunuyor? Chobi
Aşağı ay.
Chobi.
Sencho. Burak Çoban.
Burak Çoban'ın kanalı aşağıya koyarız.
Evet.
O da standı vardı.
Kendisi de standtaydı zaten. Böyle tok One
Ee, One Piece şeyleri satıyordu.
Abi Fred.
Piece tokenleri.
İstiyor musun Efekan? Fred'im benim.
Olur kanka. Evet alırız yeriz.
Çobi.
Bu ne ya? Legendary bile çıkmadı.
Bu ne ya? Legendary bile çıkmadı. Furkan Gür tepkisi. Samet aç bir şeyler.
Sen çıkarsana bize
Sen aç sen aç. Sen aç.
Ben mi açayım?
Sen aç aç devam sen.
Abi o zaman Ez Azure'den devam. Ben Azure'u patlatmak istiyorum.
Bak abi eski telefonun ne güzel. Bin saattir elde tutuyorsun. Yorulma yok bir şey yok. Hafif telefon ya.
Abi yok daha önemlisi var. Siz bundan aldınız değil mi bu arada?
Niye sen Ali
Almadık biz ondan.
Niye?
Ali'ye döndün şeyde Teknopark'taki ya?
Bilmem ne, ne ki bu ben bilmiyorum.
Bunu söylerken.
Disney kanka, Disney Wings. Bunların hepsi Disney karakteri içindekilerin hepsi.
Hadi ya.
Vice ayrı bir
Ama ben ilk defa
Eskiden
ayrı bir kart oyunu ama
gördüm.
telefonların taşınmasını da önemsiyorlardı.
I never seen that before so we didn't buy it.
ayrı bir kart oyunu ama şey Disney karakterleri geldi işte.
Oha.
Moana.
Aa çok güzel.
Aha Tinkerbell.
Oha. Ay aşkım.
Oh Miss Incredible.
Abi o anı iyi ki yakaladın ya.
Keşke alsaydık ya.
O anı iyi ki yakaladın.
Oh Hercule.
Çünkü ben deyince inanmıyor.
Oh, so cute. Oh my god.
Ne oldu lan?
Tinkerbell.
Şu baz ışık yılını alabilir miyiz ya?
Baz Işık Yılı.
Aşkım keşke biz de alsaydık bundan.
Ekrana bir getir bakayım şunu. Ben evet alacaktım ama vazgeçtim sonra.
Abi Mr. Incre Mr.
Keşke
Incredible.
Ama şu baz ışık yılını görünce alsaydım dedim evet.
alsaydık. Bak.
Ah, Tinkerbell.
Aşkım bak.
Sonsuzluk ve ötesine.
Aşkım.
Evet aşkım güzel. Ah! Güzelmiş aşkım evet.
He never really his name so I have to
Kardeşim I am not a fury but. Aa Baymax.
Do you like it?
call his name out, yeah.
Aa ikinci Tinkerbell.
Yeah, it's cute.
Oha. O daha güzel. That's better.
Bu anladığım kadar bu
Bu hangi oyunmuş böyle ya?
Vice.
Disney Universe diye bir oyunu var.
Mirrorverse diye bir şey ben anlamadım.
Ha şey bilgisayar oyunu değil mi bu ya?
Waynes. Aha.
Şu oyun yaklaşık.
Mesela- Ama Waynes kartları var yani Waynes
Weiss Schwarz.
Ha, Weiss,
aynısı var.
Weiss Schwarz.
Schwarz, Schütze,
Arkadaşlar bu arada şunu fark ettim.
Schwarz.
Scheiße.
There was you.
Schwarz.
Bu arada şeyi fark ettim Legendary çıkartmış. Çünkü arka...
Aa çok iyi lan.
Aa güzel.
Bak çünkü şu bu holo bu normal düz holo.
Hı hı.
Bir dahakine ben de alacağım galiba.
Bir de sadece Disney kartları da yok. Pixar'lar da var. O yüzden güzel.
Aynen aynen. Mr. Incredible iyiymiş.
Aynen.
Oğlum hep sevdiğim karakterler var lan nice güzel. Hayatımda yaptığım en iyi yatırımlardan birisi.
O zaman e, Azurite'e girmeden ben şu şeyleri göstereyim.
Ne aldın lan?
Şöyle bir Clefa'mız var.
Promo.
Onlar çok iyi ya.
İki tane promo vardı onları aldım.
Evet, iki tane de Disney, Disney 100 promolarım var şöyle.
Bana bir tane promo... Oğlum bana bana Genie'yi bana ayıracaktı.
Benim haberim yok mu? Ben ödedim parasını. Evet, e, şöyle bakarsak
Ağlayacağım.
Taze gol yemiş Muslera.
imza imzaları da var üzerinde güzel bir şekilde.
Abi şimdi ben buradan bir tane Enchanted çıkartacağım ama göreceksiniz.
Ya abi başladık yine ya.
You want open?
Furkan'ın önemli yerlerini aldım videoya
You can hold that
Fred.
yanlışlıkla.
if you want to open the pack.
This phone is so heavy.
It's okay, I can hold it.
Hop. Çıkıyor mu bir şey?
Kanka.
Aa Mavi Shark.
Çok iyi lan o kart.
50 dolarlık kart çıktı.
This is...
O adam 50 do- ilk pack'ten 50 dolar.
Aa!
Lan bir de bunun parlağını çıkardı.
Çıkar. Nice.
Oğlum adam
Çok iyi çok iyi.
Sana this is worth 60 dollars.
God Pack açtı.
60, 60 dollar.
O kadar yok şu an ama evet bir ara olmuştu.
Adam ilk pack'ten God Pack açtı ya.
Var lan sus.
Bu arada çok çok iyi kart yani.
Ka- kalanını açma sat kanka. Kalanı açma.
Oğlum çok iyi kart.
Kaan'ın videoya dönmesin sonra. Biliyordum ya. Bunlar çıktıktan sonra niye açmaya devam ediyorum ki?
Kanka bu baksa Kanka bu baksan bir enchanted yok mu şimdi?
Başlıyor birazdan.
Bekle kardeşim ben açıyorum şunu.
Birazdan Cafar'a gireceğiz.
Furkan o bu dediğin Gogo Tomaga değil mi?
Ha?
Aa evet Gogo Tomaga
Şunu istemiyor muydun?
Aa Gogo açmışım lan.
var.
Hiç haberim bile yok.
O da mı ilk pack'te?
Evet. Oğlum
Ya sabır.
Sena açtı onu.
ilk pack'e bak şu açına bak. Ha Sena mı aç?
Güzel abi.
Sena
Evet.
Ha.
açmış. I, I, I was searching this card.
Senin açtığın pack değilmiş işte.
We we open a, a 120 pack for just for this card. I'm not kidding.
Hmm.
And that card is two dollars.
Just, just, just two dollars.
Kanka basit. Because we can't find any cards. There's no single
What is this?
Evet, bende de iki
This is
Bu ne?
Ez...
a puzzle piece.
Bende de şöyle dört SOSC var.
We are connecting for puzzle.
Hop şöyle çekelim.
İz, Yzma mıydı o?
Aa.
Abu, Jumbo
Lan yine Legendary geldi.
Okay, Sisu.
She,
Şu Legendary değil mi?
Wreck-It Ralph, aynen.
Ha legendary ama
Wreck-It Ralph.
Pathfinder, Twin Fire.
ama güzel bir legendary değil ya.
Tipi güzel.
Tipi güzel işte. O güzel o yüzden. Koleksiyon için güzel.
O Calhoun çıkarttı.
Aa Calhoun.
Oğlum Calhoun kız Gogo çıkartıyor, Calhoun çıkartıyor.
Dedim.
Alice
Dedim abi.
You
de çıkartmış
Alice de
are so
belki.
çıkartmış.
Şu
lucky Sana. You are so
This, this
pack'leri kıza bırakır mısın?
lucky.
pack is really good as well.
My love, do you
Şu pack'leri kıza bırakır mısın?
This card is amazing.
oh, please open all of them.
That one.
Please open all of them. This this is this is uh, ten dollar card.
I don't understand, but okay.
Don't you see our hype right now? We we are too much hype right now. Open it. Kanka ben açmak istemiyorum. Kız açsın ya.
Sen de güzel açtın oğlum. Sen en değerli şeyi açtın bu, bu pack'teki, bu
Evet oğlum şu an
Oğlum.
serideki.
adam kendi gibi birini bulmuş.
Aynen. Siz ka- karı koca iyi şey yaparsınız ha.
Oğlum. She's my lucky charm. She's my lucky charm.
Sizin
Ben de 3 açtım.
Sen nasıl üç, ne ara üç açtın ya?
Basil, Merlin,
Oğlum Genie zannettim ya. Sikeceğim.
Abi o kartı troll için
Nick
Kanka
koymuşlar zaten.
Webb, Making Magic,
Genie en önde değil ki.
Olsun kanka Genie anasını satayım.
Genie olsa en önde çıkar mı sence?
Oh, Tinkerbell.
Rarity'si düşük mü bu kart?
Mulan,
She's so cute.
Oh, that Tinkerbell is not that bad. Oh, Diablo da.
Diablo,
They
Diablo sikerim seni
great.
are both good.
yavşak.
This card is also playable.
Bellwether, Captain Amelia,
Oh.
Oğlum Genie dedim Genie çıktı paketten.
Suda,
<laughs> Oğlum bak.
Sonra aşkım almadığına pişman oldum değil mi şu an?
Şimdi bu pack'ten hiç, bu box'tan
Sisu çıktı.
Ha.
bir bok çıkmayınca.
Oğlum Genie diyorum bak Genie kanka al kanka Genie işte.
İnşallah çıkar.
Bu arada şu an 3 tane Genie'm oldu. That's not, that's our Genie.
Ben her rengi ben her rengi her türlü
That's not our Genie.
John
oynarım ya.
That's not valuable.
Silver, Dell, Scar, Transport, Mickey, Mickey, Mickey Mouse,
Bana yeterli kartı verin her rengi oynarım.
Kanka senin oynadığın...
Tiana,
Oh, Tiana.
Aa! Tina çıkarttık ananı.
Nice.
Volcano.
Kanka box o kadar iyi
That's like
This is
ki.
$30 or something.
20 dollars right now.
This is 20 dollar.
Yeah.
20 dollars right now.
Kanka bu box bu arada parasını çıkarttı şu an.
20 or 25.
Tabii canım.
We are gonna sell this and we are gonna party.
Şöyle Ezra
Samet hepsini aldın.
Kanka box'ı almasam ben 10 paket açacaktım.
10 paket hayır 10 paket alamıyorsunuz zaten. İki, iki sınırı var. Ya box'a gireceğiniz ya kişi başı 2.
İki kişi bir box girerdik.
Ha doğru.
İşte. O yüzden size box'ı al dedim yani.
Baktım Furkan box'ı alıyor dedim.
Bir ürünmüş gibi al, al dedim yani.
Sal.
Hani yoksa çok zarar edersin.
E bu kadar.
Tamam. Zaten açacağınız her şeyi açtınız. Son iki tanesinden bir şey çıkmaması normal.
ya iyi gayet. Bir de bir, bir tam box bile almadan bu kadar çıkardın öyle düşün.
Bir box aldım lan ben.
Box'ta eksik vardı.
İki eksik mi ne vardı işte. Bir iki eksik herhalde.
Kanka ya enchantsa falan diyormuş.
Ya daha az ödeyerek bir box'tan çıkaracağını çıkardın. Diğerleri baş açmış demek.
I will... I... Bu arada açmayacağım. Sadece kutusunu alacağım çünkü kartları kutuya koymam lazım. Bu yüzden açıyorum. Ben kartları kutuya koymam.
Nasıl ya? Nasıl açarsın Furkan? Furkan zamanı mıydı Furkan?
Yok.
Abi benim biraz ADHD'm geldi benim açmam lazım abi.
Saçmalama.
Oğlum o seninki ADHD değil, seninki kumar bağımlı.
Evet, kumar bağımlısın.
Bu adam yakında bütün rehberden istemeye başlar kabalak gibi.
Kabala selam burada.
Gösteriyor. Bir dakika göstermiyor olması lazım.
Pinokyo.
İnşallah çekmiştir. Çekmiş mi?
Yok.
Başlamış. İşte eski telefon problemi.
Niye öyle oldu?
Şey, aynen kesmiş muhtemelen bir yerden sonra.
Bir de hani o kadar sa-
Save alıp, save alıp.
Arkadaşlar lütfen lütfen 1 2 3.
Gerizekalı Rhino.
Geri zekalı
Gerizekalı Rhino.
Zekalı aynen.
Rhino giysin yırtıldı su alıyor infilak edeceğim.
Giysim yırtıldı, içine su giriyor, infilak edeceğim.
Okumadı, okumadın, telaffuz etmedin. Ahmadı.
Prince Ahmet.
Ahmed.
Oh Fred.
Geri zekalı.
Foil.
Geri
Zaten foil olmayanı
Foil var.
zekalı.
6 dolardı bu ne kadar acaba?
Bu 10 vardır herhalde.
Geri zekalı Rhino.
Şey de iyi. Şunu niye ayırmadın?
Niye iyi hemen görmedim.
Abi benim 3 throw'da çıkardığım en pahalı kart 5 dolar adam <laughs> 6-8 çıkarıyor üstünde bir de daha pahalısını çıkarıyor.
Bu kart iyi.
Geri zekalı Rhino. Bu arada iki
Pro, Pro'lar aslında Word ama sen şanslısın işte.
Ben, <laughs> Throw'lar bana worth değil abi. Hayır bir de bana al diye tutturdu bunu almadım kendisi gitti aldı. <laughs>
Evet bu arada.
Kanka geri, daha fazla geri zekalı Rhino çıkarsa
Aa bu Alaaddin değil.
Yeter. Son pekten bir şey çıkmadı.
Tamam.
Adam olana çok bile.
Yeter zaten abi.
Ben kanka daha fazla geri zekalı bir şey diyeceğim.
Yeterince stonks yaptım.
Geri zekalı Rhino çıkarsa konuyorum. Eğer satarsan.
Destesini dizdin zaten bu pack'lerde.
Zaten bende 4
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için o kadar çok uğraşmama rağmen aslında çekemedim. Yani çekmek için çok uğraştım klipler olsun ama çantam yırtıldı, ça- çantam yırtıldı, kıyafetlerimde yırtılma oldu, otoparkta sırıncı çıktı. Her şey üst üste geldi. Yani bu video çekilmemek için elinden geleni yaptı. Ama ben de uğraştım ve didindim ve şu an umarım izliyorsunuzdur. Pokemon açış, Pokemon açılışlarıdır, Lorcana açılışlarımdır ve Magic the Gathering şu an buraya koymuşum. Magic the Gathering Final Fantasy setini aldım Magic the Gathering öğrenmek için. Final Fantasy hayranı olduğum için. Ee, ya bunları aldım. Eğlenceli bir gündü. Ne kadar az süre geçiriyor biliyor olsam da. Ee, onun dışında videolara geri döndük. Yeteri kadar TCG videoları çekeceğim. Lorcana olsun, belki Magic olsun, Yu-Gi-Oh tabii ki de her zaman gibi gelecek. Ee, onun dışında e, cosplay içerikleri de gelecek. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.